Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok istenen PES 2021'in ikinci videosunu çekiyoruz. Çok istediğiniz yorumlarda arkadaşlar hemen girelim. Arkadaşlar size kötü bir haberim var. Maalesef benim hesabım gitti. Yanlışlıkla PES 2021'de. O yüzden yeni bir hesap açmak zorunda kaldım hemen. Hatta bu olay 2 gün 3 gün önce oldu. Bu videoyu izledikten 3 gün önce oldu. Yani öyle bir şey oldu. Ben de anlayamadım. O yüzden yeni bir hesap açtım kendime. Bakın 100 tane para geldi. Şimdi onlarla sizlerle bir kutu açalım istiyorsanız. Arkadaşlar bayağı bir kutu açtım. Hediyelerimi alıyorum. 20.000 25.000 GP gelmişti. Mücadeleyi kazandığım için. Arkadaşlar 42.000 GP'm oldu. İki tane şey açabiliriz yani kutu. Açayım istiyorsanız hemen. Arkadaşlar Japonya Ligi'nden açmayacağım çünkü neden? Real Madrid'den açacağım çünkü orada siyah top gelmiyor. Görüyorsunuz zaten. Bakın göstereyim. Siyah top 0. Yani gümüş top geliyor. Çok, yani altın top gelme olasılığı çok yüksek. Ben de siyah top istediğim için Real Madrid eskileri açacağım. Veya şu an olanları. Bir Sergio Ramos veya Casemiro gelirse sevinirim. Önce takımı göstereyim istiyorsanız size. Gösteriyorum. Yani çok güzel bir takım yok. Muhteşem ama forvetim ve yani forvetlerim ve şeyim çok güzel. Solda Rashford, böyle değişik bir takım var. Kalecim çok kötü. Kaleci iyi bir kaleci gelirse orta sahalar zaten güzel. Bana göre. Ya altın top olsa orta sahalar çok iyi olurdu. Bir Chiellini'nin değişmesini isterdim. Diğerler zaten çoğu mor. Beleş gelenler yani bedava gelenler. Alexander Arnold'u ben çıkardım. Chiellini yani maç kazandığım için çıktı. Öyle arkadaşlar. Şimdi açalım hemen. Bir kaleci gelirse çok sevinirim. Ama kaleci var mı? Bakalım. Bakalım kaleci var mı? İnşallah kaleci vardır. Güzel bir kaleci. Kurtağı olması gerekir ama. Yok. Ya olması gerekirdi ama yok. Olsun. Bir Ronaldo gelirse. Hadi be. Konami güveniyoruz sana hadi. Hadi. Konami. It is Konami. Ne geliyor? Tuh. Umtiti geldi galiba. Kim geldi? Umtiti siyah toptu. Kim geldi? Ansu Fati. İşe yarar mı? Barcelona bence yarar.
Bir tane de şey açacağım arkadaşlar. Normalden. Bu imkansız gelmesi. Kaleci açacağım. Biliyorsunuz ki kalecim çok kötü. Neden orta saha açmıyorsun diyorsanız bilmiyorum. Canım istemedi. Şimdi açıyorum kaleci. Zaten bir tane daha hakkım gelecek. 8000 GP gelirse. Hadi bakalım. İnşallah bu güzel bir kaleci. Ya 89'luk ver. 89 çok mu abarttık? Hadi İspanya. Güzel kaleci geliyor. Bakmıyorum ben şu an. Bakmadım, ne geldi? Ya neden bir kaleci gelir böyle? 79 en azından diğer kaleci. Ben Sevilla'dakini oynatacağım. Şunları satalım hemen. Zaten ikinci şeyim kalecim Serkan Kırıntı var. <laughs> Nasıl olsa. Ay bunu serbest bırakmayacağım. Serbest bırakma belediyle serbest bırakıyorsun sen de, tebrik ediyoruz. Arkadaşlar şöyle mi yapsam diyeceğim de yok. O da mantıksız olur. Tamam. O zaman şimdi biz bu kalecimizi aldık. Çünkü diğerleri satmak zorundayım. Çünkü GP de gerekiyor. Kulüp evine girelim. Başarılarda 6 tane başarımız birikmiş. Çok iyi. Bir günde alınan oyuncu sayısı. 5 tane de arkadaşlar çok iyi. Ya bir çok güzel olur bir tane daha çıksa bundan. Hayır. Arkadaşlar bir tane, iki tane, bir tane gerekecek. Bir tane onluk gerekecek. İki tane daha verecek. Bakın görüyorsunuz. Ya gölge Avrupa'dan arkadaşlar bitti. Görüyorsunuz. Keşke bitirebilseydik. Ya çok çalıştım tamamlanan başarılara da. 40 tane başarı tamamladık. Arkadaşlar istiyorsanız video çok uzun olmasını istemiyorum. Shop'a bir girelim. Ne var shop'ta? Yok. Bir şey geliyor da bana sürekli shop'tan. Maçtan e-futboldan hemen standarta girelim. Oradan Fenerbahçe beni yenmişti. Çünkü maçtan çıktım. Onu bilin yani 3-0 o yüzden yendi beni. Maçtan çıkmıştım. Şimdi başlasın. Da internet çekmiyor galiba, yok. Tamam, rakip aranıyor. Yani bir derecem 848 Allah'tan birazcık arttıralım. Güncelleniyor derse gelir. Gel, şu an demesi gerekiyor. Neden demiyor anlayamadım. Tamam arkadaşlar geldi rakibimiz. De kim? Fenerbahçe. Ben Galatasaraylı olduğum için savaşacağım sonuna kadar. Çok iyi bir takımı yok. Ya kalecisi Jordan Strange. Yani benim kalecim de müthiş değil ama onun orta sahaları iyi. Başlatalım, adam başlar. Tamam. Arkadaşlar maçımız başlayacak. Yüksek ara pası bize diyor. Ben bunu biliyorum zaten. Ara pası düğmesine ittirerek yüksek ara pası yapın. Bunlara bakabilirsiniz İstiyorsanız. Ben bekliyorum.
Bizim sahamızda büyük ihtimalle sahamın adını da görün. Türk Telekom Arena'da maç az sonra başlayacak arkadaşlar. <laughs> Türk Telekom Arena'da. Kadıköy Arena'ydı kesin. Adamın stadının adı kesin Kadıköy Arena olabilir. Çünkü çok Kadıköy yani. Maçımız başladı. Sesi keşke biraz kıssaydım. Ah arkadaşlar. En sevdiğim top kaptırmak. Bir benim Messi'me bakın, bir 90'lık adamın Messi'ne bakın. <laughs> Ben anlayamıyorum yani. Benimkisi arkası dönük veremiyor adam. Kayarak veriyor da hetik adam. Hetik. Sakin. Sakin olun. No problem. Problem yok. Hayır gol. Sen tuttun ya kaleci, Allah razı olsun. Onu Rashford nasıl atamadı anlayamadım. Bir de o kadar şey var. Adam kesin durdurmaya bastı o yüzden. Ah be. Kayayım mı? Ah. Ya diyordum. Bir hata yaptı adam ama hatasını affettiremedik ona. <clears throat> Top kapamıyorum bu oyunda. Sinir oluyorum top. Tamam biz gol yedik. Kesin yedik. %99. Bu maçta bir şeyler oluyor. Oyuna bir şeyler olmuş yani. Oyuna 2 gün önceden beri bir şeyler oluyor. <laughs> Ne oluyor? Oyun kasıyor arkadaşlar. İnternet gelirse hayır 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 hayır. At artık pası. Oha pas atacaktı. Arkadaşlar biraz internetimizde sıkıntı var. O yüzden oynayamıyorum. İnternet çek artık. İnternet çek artık. İnternet. Arkadaşlar. Çok saçma bir out oldu. Onu hiç anlayamadım neden. Maç bitiyor mu? Ya. Arkadaşlar kazandım. Ama ben bunu saymayacağım. Arkadaşlar ya 3-0 kazandım ya. Neden çıktı? Fenerbahçeli arkadaş. Bu arada bu maçı saymıyoruz çünkü 0-0 bitti maç sayıyorum ben. 3-0 yenebileceğimi düşünmüyordum. O da fark atamam çünkü ben. O yüzden bakalım. Bağlan hemen geldi. Arkadaşlar benim sorunum da olmayabiliyor bazen. Karşı tarafın sorunu olunca bağlantı durumunuz kontrol ediliyor diyebiliyor. Güncelleniyor. Tamam rakip geldi. Bayern Münih falan geliyormuş. Yok yine Fener. Arkadaşlar çok zor rakip geldi. Çünkü 968 şey olduğuna göre. Bakalım. Ben bırakıyorum oyunu. <laughs> Bu ne? Kale 90, ben 87'liğe kaç bir iki tane gol atabiliyorum ya. 90'dan hiç atamam. Adamlar gelir iki kere bitirir maçı. Tamam. <laughs> Videoyu kapatıyorum.
Raket hadi. Önce rakip oynamıyor. Tamam. Şimdi burada beklememiz gerekiyor. İlham. Bir oyuncu yeteneğine göre ilham özelliğine sahip olabilir. Bu oyuncular topa sahipken takım arkadaşlarına ilham vererek oyun tarzlarını tamamlayıcı bir şekilde davranmalarını sağlar. Tamam. Okuduk. Anladık. Futbol stadyumu. Aa, adam maç hayret at koymamış. Ne geldi bana? Bir şey geldi ama göremedim. Memphis Depay bize gol 6 tane gol atacak adam maçı başlatıyor. Rakarte. Ben oyuncularımın adını koymuyorum çünkü o zaman kafam karışıyor. Ah adını koyunca oyuncularımın. Yani adını üstlerine yazınca. Neden derseniz gol atamıyorum öyle. Yani böyle atabiliyorsun diyorsun. Atama. Gomis. Mateus Fernandes. Yüksekten bir pas. Geriye dönme, geriye dönme, geriye dönme. Bakma gerine. Dönme geriye. Ronaldo sen adamsın. Adamın löpçüsün de. Ah Messi, Messi. Oo, şu Messi. Oh, ben atamayacağım dedim size. Bütün 80 mesela 85'lik kaleci bunu yerdi ama. Ekran değiştir. Ara pası ittirdim. Güzel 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 güzel. Ronaldo vurdu. Hayır. Bu Mateus Fernandes. Şimdi koştu. Mateus'a kimse yetişemiyor. Memphis şimdi bir pas. Aa geçmedi. Chiellini adam. Bir de pas atabilsek. <laughs> Bassana kim ya? Yersin sen onu oyuncum. Davis. Kim Davis? 67 tane müdahale yapıyoruz. Al Messi onu. Vur Messi. Lionel Messi. Sen kimsin diyor Messi. Leon kaptan attı golünü. Çok güzel de yapmışlar grafiklerini Messi'nin ama ben kalecilerin grafiklerini beğenmiyorum yani daha çok. Bazı kalecileri çok güzel yapıyorlar ama bazı kalecileri beğenmiyorum. Onu kaleci yani grafiklerini de güzelleştirirse Konami'ye çok ama çok ama çok teşekkür ediyoruz. Memphis Depay, Bassano, J. Bassano, Marcus Rashford. Marcus Rashford. Marcus Rashford'a bir kayak mücadele denedik. Gol. Bizim kaleci bugün bir şeyler olmuş bizim kaleci. Halley falan yemiş. Reklam yapmıyorum. Sakın reklam sanmayın. Messi indiremez onu. Kim o? Küçük enişte indiremiyor. Topları indiremiyor son günlerde küçük enişte. <laughs> Ronaldo bir şey yok. Bekle. Ah keşke alsaydım. Adam gitti gitti, adam gitti. Basın basın, adam gitti. Adam gitti, adam gitti. Adam gitti. Adam gitti baba. Aa, Danilo. Verdi pasını. Kim o? Kim o? Kim o? Kim o? Marcus mu? Kim o? Vur artık. Hay nasıl pas verdim ben onu? Vurdum hocam, vurdum. Vurmadım mı? Ben bastım ama gelme. Uy, Chiellini bugün yargı dağıttı da. Ha Marcus koş Marcus. Adamsın Marcus. Basın onu. Hedik koş ona. Cristiano'ya kim ne yapacak? Depoyu alırsan alamadım. Sana 1000 XP vereceğim diyecektim. Marcus önünde kaldı, vurdu. Kalecimiz. Ya Marcus'un şutları çok güçlü değil ama yani karşı karşıya kaldığında bitiriciliği büyük, fazla güzel olan bir oyuncu. Koşuyorum. Dın dın dırırım. Açtım ortamı. Aa! Vur artık ona. Vur. O vuramıyorum. Nerede vur? Vura görmedim. Nerede vur? Önüne geç. Ama önüne geçince çarpmıyor. Ben anlamıyorum. Oyunda önüne geçince çarpsa çok iyi olur aslında. PES bırak da FIFA Mobile bırak daha güzel. Grafik anlamında ama bence şey anlamında daha güzel bu PES. PES'çi bir insan olarak. 46 bitti, bitir hocam bitir diyoruz. 46 46. Arkadaşlar büyük ihtimalle değişik. Aa ben forvetimi oynatmayı unuttum arkadaşlar. Diğer forvetimi göstereceğim. Bu videoya bir güzel bir like bağlantı gidiyor rakibin. Benim gitmiyor. Bak geçen de benim gitti diyor. Ama rakibin gittiği için yapma yapma sakın. O gol olsaydı ağlardım. Arkadaşlar pek bir değişiklik yapmayı düşünmüyorum bu maçta. Çünkü oyuncularım artık çok yorulmuyor. Sağ B'ye ne alırım? Ya Alexander çok yorulmuyor Alexander'ın. Bir güzel yerden korner veya kornerleri çok seviyorum. Ve köşe vuruşlarını. Ve yani köşe vuruşlarını bir de Ronaldo çok hızlı ya. O yüzden Ronaldo'nun boyu uzun. Bir köşe vuruşu atasım geliyor. <laughs> Boyu uzun adamım var ama köşe vuruşu atamıyorum. Onu anlayamıyorum yani. Tam Messi atamaz, anladık. Bak şimdi baba baba bizimkisi nasıl koşamıyor? Alexander sen ne yapıyorsun ya? Bas ona.
Gois kim ya? Ben kimin olduğunu anlayamıyorum. Gois kim ya? Tipsiz. <laughs> Ya kim yani? Beceriksiz mi, becerikli mi anlayamadım ama oyun becerikli yapmış Gois'i herhalde. Adam da o yüzden vardır. Verdim pasımı ama nereye? Aa geçti. Bırak. Hocam bırak. Vur artık ona. Birisi vursun ona. Vurayım mı? Uy. Ama ne yapıyor bizimkisi? Ne yapıyor orada? Anlatabilir misiniz bana? Vur. İşte ben o yüzden az vurmak istemiyorum. Çünkü adamlardan birini hızlı vurunca en azından belki adamlardan birine sapsa bile gol oluyor. Görme hocam. Gör. Adamsın diyecektim. Ah ah ah. Adamın löpçüsün çiğliğine. At. O da sana. O da sana. Ah çıkamadık. Adamlar çok hızlı geliyor ya. Rashford onu bırakır mı? Ama bıraktı. Bir şey söyleyeyim ama düşerken vurması çok saçmaydı Rashford'un. İçeri açardım ben Rashford'umu. Bırak falsolu gideceği için top rüzgar olduğu için. Rüzgar müzgar yok da ben sallıyorum. Bazen şansına da size gelebiliyor. Mesela biraz önce şansıma bana geldi. Davis'i alamam ben orada. İmkansız artık alırsa bizimkisi. Alır ama. Ha, almaz, alamaz. Adama gider. Bende gidiyormuş bağlantıya. Adamın bağlantısı gidiyor sonra bana diyor arkadaşlar. Böyle de olabiliyor bazen ama bazen benim de gidiyor. Evet doğru. Ama benim de. Her şeye basıyorum şu an. Konami'yi delirtmeyi. Babür. Babür. Ne oldu Babür? Güzel müdahale yaptım diye çıldır Babür. Bakın Babür ne yapıyor şu an. Sayım. Uy, ne yapıyorsun be? Depay. Ne oluyor? Özel güç falan mı açıyor arkadaşlar? Bana yorumlara yazın. Ne o? Palenka nasıl yapılıyor? Palenka. Havadan pas. Evet. Panenka yaptı biraz önce. Panenka. Ben gol atamayacağım. Yerim büyük ihtimalle de bir tane. Ne zaman? Sakin. Sakin. Sakin ol. Sakin. Sakin ol hocam. Ver bana. Ya Ronaldo'ya pas ver işte. Mateus Fernandes kim yani? Hocam bizi itekledi Ronaldo'yu. Ver sarı kartını hocam. Bak öldük öldük orada. Bağlantı kurulmaya çalışıyor diyor. Rakibin bağlantısı mı gitti? Bilmiyorum.
Bağlantı gidiyor galiba. Bilmiyorum. Adram Laksaka 2021 gelmiş bu arada. Onun da videosu yakında gelebilir. Onun serisi geldi. Şampiyonlar Ligi gibi bir kupada şampiyon olduk. Büyükler Ligi'nin. Bu arada maç bitiyor mu? Ne oluyor arkadaşlar, anlayamadım. Bizim internetimiz var, görüyorsunuz yani. Adamın mı interneti yok? Arkadaşlar neyse, biz kazandık kesin bu maçı. Başka videolar.